Lazer tutuyorum, ne kadar eğlenceli. Yakala. Kameraya bakayım biraz. Aa, balon boy. Ne bakıyorsun lan? Ayağımı ye. Yeniden lazer tutayım. Nereye gitti lan bu? Selam. Bay bay. Bu ses nereden geliyor lan? O Freddy kopuyor mu? Açıyorum. Mangle. Bir açıyorum. Cupcake. Bunny. Ben. Purple Guy. Başka kim kaldı lan? Aa, aklıma bir fikir geldi. Buna saklanabilirim. Güvenlik nerede lan? Güvenlik burada yok ama başka bir yerde olabilir. Bir fotoğraf. Oh be, kurtuldum.